Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Merkaba. Kristal eğitimlerimin yanı sıra Merkaba eğitimi de çok önemli bir ruhsal gelişim çalışmasıdır. Şimdi e, bu kelimenin ne anlama geldiğini ve bu eğitimin içeriği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Merkaba'dan bahsettiğimiz zaman kutsal geometriden mutlak surette bahsetmek gerekiyor. Bedenimizin etrafı iç içe geçmiş iki tane tetrahedrondan oluşan bir enerji alanıyla kaplıdır. Dört yüzlü şekil piramit şeklinde var olan ve iç içe geçen iki tane tetrahedron. Bu e, bilgi Davut'un yıldızı olarak da bilinir. Davut'un yıldızının üç boyutlu şekline verilen addır. Merkaba denilen bir enerji alanından bahsediyoruz. Bazı sır dolu tekniklerle aktive edilebilen bu alan yüksek boyutlara kanalize olmayı sağlar. Sırrı da şundan gelir, belli bir oranda ki biz buna Fibonacci oranı veya altın oran diyoruz. Bu oran etrafınızda dönen bir geometrik yapıdır. Aküsü nefestir. İmgeleme teknikleri ve şuurlu yaşam bilgisi gereklidir. Bu yüzden kristal eğitimlerimi aldıktan sonra ancak Merkaba eğitimini öneriyorum. Çünkü kristal eğitimlerimde şuurlu yaşam bilgisini aktarmaya çalışıyorum. Ünlü filozofların hayat görüşleriyle, örneğin bir Epiktetos'un hayat görüşleriyle yaşam bilgisini alacaksınız ki daha sonrasında Merkaba eğitimi dediğimiz daha üst boyut bir eğitime geçebilirsiniz. Bu Merkaba alanı kalp çakrasına yerleştirilmiş çift tetrahedron geometrisini taşır. Ve kutsal geometri aktivasyonuyla içimizdeki temel geometri şekillerini uyandırabiliriz.
Çok etkili olan kutsal geometri aktivasyonu Hazreti Süleyman tarafından uygulanmış, gizem okullarında ışık ve enerji bütünlüğü içinde öğretilmiştir. Merkaba'yı H, H ile yazıldığı zaman başka bir anlam taşır. Merkaba H'sız, H'siz yazıldığı zaman başka bir anlam taşır. Merkaba H ile yazıldığı zaman ışık arabası anlamını taşır. Bu yazılış ile kullanıldığında peygamberlerin, velilerin e, bilinç seviyesinde üst boyutlarda çıkışını anlatır. Merkaba H'siz yazıldığında ışık vasıtamızı aktive etmek için kullandığımız meditasyon tekniklerine verilen addır. Bu teknikler Merkabah'ı aktive eder ve bilincin genişlemesini sağlar. Merkaba sözcüğü Mısır'da çok fazla kullanılan bir sözcüktü ve dolayısıyla Mısır lisanında kullanılabilen bir sözcük olarak tanınır. Mer, ışık, ka, ruh, bah, beden. Bedenimizin ve ruhumuzun ışığı anlamına gelen Mısır lisanında kullanılan bir sözcüktür. Ayrıca Dogon kabilesi ve İbranilerin çok fazla kullandıkları bir sözcük olarak bir ışık arabası, Tanrı'nın tahtı anlamına gelen bir sözcük olarak da kullanılabilmektedir. Merkaba bizim geometrik yapımızdır. Bu çalışmalarda teknikler B'yı K'ya ve M'ye taşır. Bu çalışmaların içinde dişil teknikler ve eril teknikler vardır. Yani aşağıdan yukarı gidilen çalışmalar ve yukarıdan aşağıya gidilen çalışmalar. Arınma ve te- temizlenme teknikleri lineer ve non-lineer tekniklerdir. Merkaba aktivasyonu ve Merkaba eğitiminin faydaları nelerdir? Neye yarar? Bu aktivasyonu her birimiz gerçekleştirebilir miyiz?
Bakınız, eğer ki biraz olsun her bir bireyin içindeki o çok güçlü potansiyellere farkındalık getirirsek, yani empat olursak, göreceğiz ki bir tanesi diğerlerini çok gerilerde bırakmaktadır. Bunun adı galaktik bilinçtir. Öyle ki bu güç bütünle kişiyi irtibata geçirecektir. İşte bütünle, o büyük güçle kişiyi irtibata geçiren sisteme Merkaba adını diyoruz. Bu aracın aktivasyonu sonucunda bütün bize şu izni verir. Logos'la irtibata geçmek için yüksek potansiyelli gücünü kullan. Ancak şöyle bir bilinç bulanıklığına, konfüzyona rastlıyoruz. Yanlış anlaşılan bir şey var. Birçok insan Merkaba'nın daha üst boyutlara çıkışı sağlayan, uzayda yolculuğu gerçekleştiren bir araç olduğunu zannediyor. Kesinlikle bu değildir. Çünkü uzayda bu şekilde hareket edersek hala zaman hapsinde kendimizi hissedebiliriz. Halbuki Merkaba zaman ve mekan hologramik hapishanesinden özgürleşmek için kullanılan bir araçtır. Ve tabii ki zaman ve mekandan özgürleşmek demek, tüm ölüm illüzyonundan özgürleşmek demektir. Ve aynı zamanda ölümsüzlük bilincimizi tekrar hatırlayarak, tekrar elde ederek bizi fizik dünyanın tüm sınırlarını aşmamızı sağlayarak spatio zamanı aşıp şimdi ve burada bilincine ulaştırmaktadır. Şimdi ve burada olmak emek isteyen bir çalışmadır. Şimdi ve burada olmak demek, içimizdeki çocuğu hatırlamak, sevmek ve entegre etmek demektir. Şimdi ve burada olmak demek, tüm emosyonel, duygusal anılardan, travmalardan arınmış olmak demektir. Şimdi ve burada olmak demek, atalardan gelen ve D N A'larımızda, jeneoloji ağacımızda yük olarak taşıdığımız travma ve duygulardan arınmış olmak demektir.
Öyleyse Merkaba bizim eş zamanlılık bilincimizi aktive etmeye yarayan bir araçtır. Ay'a, Mars'a, Neptün'e, kendi güneş sistemimizden ve gündelik yaşamımızdan çıkıp başka yaşamlarda var olmak değildir. Zaten eş zamanlı olarak her yerdeyiz. Kalbimizi güçlendirip bütüne bağlanma prosesidir. Yani koşulsuz sevgiyi idrak etmek ve verme eylemine geçme çalışmasıdır. Almadan vermeye. Merkaba zaman ve mekanda dolaşmak için aktive edilen bir araç değildir. Zaman ve mekandan çıkmak için aktive edilen bir araçtır. Aradaki fark önemli ve esastır. Bu çalışmadan sonra bilinç öyle bir genişler ki bu çalışma esnasında hayal edemeyeceğiniz bir galakside bile bulunup oradan başka bir noktaya atlayarak şifa yollarını deneyimleyerek bütüne hizmet yoluna girersiniz. Şifa, koşulsuz sevgi, bütünle gönül yoluyla bağlanmak, ölüm illüzyonundan kurtulmak, zaman ve mekandan çıkmak, Merkaba çalışmasıyla gerçekleştirdiğimiz ana fikirdir.